Blind I D yapmıyorum ha, haberiniz olsun. Normal telefonda arıyorlar beni. Hani öyle içeriği sakın YouTube'a blind I D. Alo.
Abi direkt izliyoruz.
Cyber bak amına götüne koyacağım seni bak.
Ya bu niye arıyor oğlum sürekli?
Aptal sen benim arkadaşımsın. Orospu yapma.
<laughs> Discord'dayız zaten.
Alo.
Alo.
Buyur. N- nereden aradınız? Külahını yerim.
Ben yaptım yayından izliyordum.
Ben Kenan, Kenan, dondurmacı Kenan.
Evet, Kenan aynen. Abi e, Instagram'dan biri yaymış. Dava
Allah Allah lan. Kim yaymış?
ya şey Taha Kaos diye biri. Ben de şimdi gördüm.
Lan.
Chatten spamlıyorlardı.
Ulan ananı sikeyim, harbi mi diyorsun?
Evet.
Amına koyayım ya. Oğlum nasıl yaymışlar?
Bir daha bir G T A yayınlarını izliyorum, seviliyorsun, görüşürüz.
Tamam tamam hadi ben bir şu an araştırayım, tamam. Eyvallah haber verdiğin için. Geri zekalı piç. Alo.
Eray abi.
He.
Cyber abi hiç sevmiyorum. Çıksın yayından o.
E senin de hayattan silinmen gerekiyor. Biz onu ne yapacağız? Kime şikayet edeceğiz biz seni? Alo.
Ok kanka.
He.
Eray abi. Alo.
Alo, nereden buldun lan numaramı?
Abi.
Ne oldu amına koyayım?
Tamam. Şimdi hocam.
Bitti mi Blind I D?
Yo, <laughs> Blind I D bitti. Şöyle bir kapattım Wi-Fi'mi. Şakasız şöyle bir şey söyleyeceğim. Şimdi burada gülüp eğleniyoruz. Ee, diğer arkadaşların, yani arayan arkadaşların bir suçu yok. Hepsi zaten ee, nasıl derler? Yani o, o, onların da bir suçu vardı aslında.
Anlık gaflete kapılıp.
Yani onlarlık bir durum yok. Ee, bunu yayan arkadaş, ben senin kim olduğunu biliyorum. Sağ olsun gerekli arkadaşlar bana ulaştırdı. Sen benim yayınıma gelip sabote ediyorsun. Ve senin ee, on altı on yedi yaşında bir çocuk da olduğunu biliyorum. Gidip Telegram gruplarında yok benim yayın açmamı falan bekleyip
Ama on sekiz sen amına koyarım bak.
he, Telegram grubu ya bir şey söyleyeceğim. on altı on yedi yaşındaysa senin baban annen uğraşacak zaten. Bu sıkıntı. Ama inşallah umarım on sekiz yaşında bir çocuksundur bunu yapan. İnşallah bak. Allah'ıma bak şu an şükür ediyorum. İşte şükür ediyorum. Dua ediyorum. Umarım on sekiz yaşındasın da babanın annenin yani baban annen uğraşmaz bunu, anladın mı yani? Sen uğraşırsın amına koyayım.
Söyleyeyim mi?
İnşallah İnşallah sen uğraşırsın ya.
Mu- muhtemelen on sekiz yaşında şu an.
İnşallah on sekizsin ya.
Muhtemelen on sekiz yaşında.
İnşallah on sekizsindir bak. İnşallah.
Ben biliyorum, ben biliyorum o ismi.
Sadece bunu söylüyorum. Ben seni gerekli sağ olsun bazı arkadaşlar ben e, bunların kim olduğunu biliyorum. E, sana her konuda yardımcı oluruz falan diyen arkadaşlar da olur. Zaten yanımızda kafe var zaten. Yani o konuda da bir sıkıntı yok. E, Seni gerçekten bulacağım. Bir şey yapmayacağımı falan zannediyorsun. Sen bunu bu arada TikToker'lara falan da yapıyormuşsun. TikToker'lara bir de beyefendi şöyle bir şey attı. TikToker'ları salmış. Artık Twitch yayıncılarıyla falan uğraşacaklarmış. Amına koyayım. Hadi bakalım, uğraşabiliyorsanız uğraşın. Bak sadece şunu tekrardan söylüyorum. Umarım on sekiz yaşındasındır. Bak umarım. İnşallah on sekiz yaşındasındır. İnşallah. İnşallah on sekiz yaşındasındır bak. Çünkü senin annenin babanın bir suçu yok. Anladın mı? Yani senin gibi bir orospu çocuğu doğacağına yani o annen de bilemezdi, baban da bilemezdi. Bunu iki üç kişi yapıyor. Yapacak bir şey yok yani. O kadının ya da adamın da bir suçu yok. Anladınız mı yani? Öyle söyleyeyim ben. Yani düşünün. Çok güzel bir şey aslında. Bir evladın dünyaya geliyor. Anne baba için çok kutsal bir şeydir bu. Ama çocuğun böyle bir beyinsiz çıkıyor yani. Ya, o kadın da şey de bilemez ki. Yapacak bir şey yok. O yüzden ben annesi babasını kusura bakmasın tekrardan küfürler için. Çünkü sizin çocuğunuz bir beyinsiz. Ama sizde de şöyle bir hata var. Ee, siz de bu çocuklara böyle eline tablet, eline e, vurdum duymazlık yaparsanız çocuğunuz, oğlunuz ya da kızınız böyle oluyor işte. Yani yapacak bir şey yok. Ne diyeceğim? Telefonumu uçuş moduna aldım. Wi-Fi'yi de kapattım. Ee, yarın numaramı değiştiririm zaten. Yarına kadar kapalı olur. Ee, boşuna şey yapmayın, aramayın, şey yapmayın. Çünkü bunlar incelendiği zaman boşu boşuna sizin de şeyiniz olmadı. Anladım yani. Bakarlar yani kimler aramış, kimler şey yapmış ama ben seninle uğraşacağım kanka. Haberin olsun yani.